Shiba Eternity oyununu beklerken oyunla ilgili haberler de gelmeye devam ediyor. Hali hazırda Vietnam ve Avustralya oyuncularına sunulan oyun büyük ilgi gördü ve diğer ülke oyuncuları da oyun oynamak için beklemeye geçti. 1 Ekim tarihinde bir aksilik olmazsa oyun bizlerle de buluşacak. Hadi Shiba Eternity ile ilgili en güncel bilgilerle bizi ne beklediğine bakalım. Shiba topluluğunun heyecanla beklediği bu oyun bir play to earn kart oyunu. Eternity bence tüm zamanların en iyi kart oyunu olan Hearthstone'dan ilham alan bir oyun. Hearthstone'u kısaca tanımlamak gerekirse bizden 30 tane kart seçmemiz isteniyordu. Her defasında 3 kart gösteriliyor ve sizden birini seçmeniz isteniyordu. En iyi kartları seçerek destenizi oluşturduktan sonra diğer oyuncularla savaşabiliyordunuz. Eternity de muhtemelen aynı mantıkta bir oyun olacak gibime geliyor. Eternity'nin geliştiricisi Satoshi Kusama birkaç gün önce resmi Shiba Inu kanalında oyunla ilgili pozitif açıklamalarda bulundu. Aslında bizi en çok ilgilendiren açıklamalardan biri yakımla ilgili, yani SHIB'in yakımıyla ilgili. Kusama yakımla ilgili şunları söyledi. Daha fazla token yakmak için gördüğünüz gibi bir plan uygulamamız gerekiyor. Bunun üzerine çalışmamız eğlenceli olacak. Ancak milyarlarca doları yakmak kolay bir iş değil. Sözlerini paylaştı. Ekip yerel kripto birimi olan SHIB'i yakmak için oyundan elde ettiği karın %5'ini ayıracak. Belki bu çok büyük bir yüzde değil ama en azından yakımla ilgili sürekli çalışmalar olması umut verici bir gelişme diyebilirim. Ayrıca oyunda NFT alma zorunluluğu olmadığı açıklansa da oyunu hele bir oynayıp ona göre bakmak lazım. Oyun çıktığında ayrıntılı bir inceleme yapacağım. Şimdilik Eternity'yi beklemeye devam edelim. Hazır oyunu beklerken bu arada kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın.